Honos R O ekibinde ayakta kalan son oyuncu. İki futbolist ekibi var. Oyunu, oyuncusu var, ekibi olur mu? Futbolist ekibi oyuncusu var o bölgede Honos'un üzerine oynayan ve Raum oradan o kill skorunu çekmeyi başardı. Honos gider ayak. on yedide Lats'ı düşürmeyi başaran isim. Spron. The Wolf'un. Şimdi çok güzel bir sprey geldi The Wolf'tan. Bavo o bölgeye ilerledi. O kill skorunu çekmeye çalışacak. The Wolf ona bırakmayacak derken Loxy gerilerden o bölgede Bava'nın nakını almayı başardı. Hızlıca orada oynamayı deneyecek şimdi. Takım arkadaşı Spron için biraz daha şans yaratmaya çalışacak o bölgede. The Wolf Loxy'nin de üzerine oynamayı deneyecek. Loxy geldi, takımı arkadaşını o kayanın arkasında yakaladı. Muhteşemsin Loxy. Nexuya Gaming ekibinde Yekta. Nakını alan isim de Enjoy şimdi. Elon'u bitiren vuruşunu yaptı. The Wolf, Spron'un da kill skorunu çeken isim oluyor. Fireflux oyuncularının olduğu noktaya oynayacak şimdi World of Wonders ekibi. Bava, Resent'in olduğu noktaya baktı. Regbunkari ekibinden. Onu almayı başardılar. Resent'in Zesi sonrasında Bava'yı düşürmeyi başardı. Owner'ın da olduğu noktaya oynuyor Zesi. Sexy. Futbolist ekibinden Lovazin nakladı. The Wolf, Resent'in kill skorunu çekiyor. Puka Hardcore'u düşürdü. Kudur Snoz'un akladığı gibi hızlıca kill skorunu çeken isim oluyor. Enjoy. Solkay Seksi'yi düşürdü. Şu anda Miramar haritasının her yerinde hareketlik var. Solkay Seksi'nin kill skorunu hanesine yazdırıyor. Futbolist ekibinde Raum Loxi'yi bitirdi. Raum, Solkay, Lats ikişer kill skoruyla oynayan isimler. Bu arada mermi sesleri yükselmeye başladı. Kalse, God of Anarchy ekibinden Leroy'u düşürdü. Timber, Akali'nin nakını almayı başardı. Rooney, Surreal ekibinden nak almayı başaran isim. Kalse Leroy'u bitirdi. Arkon, Porta'yı bitiren darbeyi vurdu. Zesi, Jetkill'in kill skorunu çekti. Yekta da Boran'ı düşürmeyi başardı. Ego Boran'ın kill skorunu çekti. Yine ortalık ciddi bir şekilde karıştı. Defon durumda Andorex ayakta kalan son F S B Valkyries oyuncusu. Zesi, Lux'u düşürdüğü gibi hızlıca hanesine kill olarak yazdırıyor. Yekta'nın vuruşlarıyla Poprator ekibinde Ego da oyun alanına veda eden bir diğer isim. Solkay Kalender'in nakını alan futbolist oyuncusu Raum Maikon'u düşürdü. Solkay Kalender'in kill skorunu çekti. Tepelerden X U A Gaming oyuncularını gördüler. Raum Maikon'u bitiren darbeyi vuruyor. Yekta Hardcore'u bitirdi. Jon Snow'un yakınında patlayan araç Poprator ekibinden Jon Snow'u naklamayı başardı. Ezel de oyun alanı darbeleriyle oyuna veda eden isim oldu. Zesi şimdi Arkon'u bitiren darbeyi vuruyor. Arda da geldi hızlıca Zesi'ye naklayan vuruşu yaptı. Kare ekibinde Arda onu kaldı. Kill skorunu almak için oynayacaklar. Adeli. Timber şimdi Arda'ya hemen arkasından Pukka'yı düşürmeyi başardı. S iki C ekibinde Timber. Bir kill skoru var. İki nakı var hemen önünde. Lats'ın vuruşlarıyla şimdi Frozen nak durumda. Tepelerdeki Nexuya Gaming oyuncularının üzerine oynamaya başladı. Nexuya Gaming ekibinde Yekta bu arada beş kill skoruyla oynayan isim. Frozen da oyun alanına geri döndü tekrar. Lutz'ın üzerine oynamayı deneyecek. Lutz'tan gelen karşılıklar var Frozen'a. Son H P bu arada değil, o bölgede Regnum Kare ekibinden naklarını almayı başardı. Son H P. Fukava X-Ray nak durumda. Arda ayakta kalan son Regnum Kare oyuncusu şimdi. Arda önünde Zesi var. Son H P Zesi'ye destek için ilerleyecek. Zesi'nin çok az enerjisi var. Arda orada nakını alabilirse hızlıca kill skorunu da çekebilir diyecektim ama Zesi neydiyle orada Regnum Carya ekibini bitiren vuruşları yapıyor. Arda da son anda Zesi'yi düşüren vuruşu yaptı. Neydiyle Silas Kudur'u düşürdü şimdi. S iki G ve Nexuya Gaming birbirlerine çok yakınlar. Nihat Yekta ayaktaki isimler. S iki G dört kişilik sayı avantajını kullanıyor. Nihat'ı da düşürdü Silas. Kill skorunu da çekti hızlıca. Nexuya Gaming ekibinde Yekta ayakta kalan son isim Frozen'ı yakalayıp oyun alanına dahil etmiş. Frozen heal'ını bastı Yekta bu arada. Hasarını alan oyuncusu Nexuya Gaming ekibinin Kalse şimdi. O nade'le Yekta'yı düşürdü. Rip yedi geldi. Kill skorunu çekti. Frozen neydiyle Kalse'yi düşürdü. Frozen hızlıca oynadı diyecektim ki Rip yedi Frozen'ı bitiren darbeyi vurdu. Uzaklardan gelen Lutz Timber'ı düşürmeyi başaran isim.
Şimdi Las önde S iki G oyuncuları var. Las o bölgede oynayacak şimdi Bava. Enjoy'u düşürdü Solkay. Silas'ın nakını çeken isim. Solkay hızlıca kill skorunu da hanesine yazdırmayı başardı. on iki kill skoruna ulaştı. Futbolist ekip Raum Timber'ı düşürdü. Raum Timber'ın kill skorunu çekiyor. Lats Rip yedi'nin kill skorunu aldı. Ve bir anda S iki G ekibine veda ettik. Flux ekibi futbolist ekibiyle yakınlar. Root kendisine güzel bir nokta bulmak için ilerleyecek. Baba bu arada Solkay'ı düşürdü. Lovazin'in üzerine oynadı. Güzel hasarlar. Baba'dan güzel hasarlar. Son H P oyun alanının darbeleriyle veda etti. Güzel nade'ler gelmeye başladı. Futbolist ekibinde Raum ve Lovazin ikilisi ayaktaki isimler. Lass'ın kill score çekildi. Raum hızlıca orada Baba'ya karşılık veren isim oluyor. Lovazin o da nade'iyle nakı almayı başardı.
You were fine all this time, I was inside out.
Son darbe Lovazin'den geliyor.
Put my heart in your hands and it came back round. Mm. Didn't think that you'd fallen so deep. Didn't know that I had it in me. Guess my sanity breaks way too easy.
Back down. Bring it to a halt. You're whack and it's all your fault. Back down. Bring it to a halt. You're whack and it's all your fault.